Ada! Ada neredesin? Oyuncakları da koymuş, oynamış. Havuzda mı acaba? Ada neredesin? Allah Allah, havuzda da yok. Havuzda boş, kimse yok. Oyuncaklarıyla oynamış sanırım Ada arkadaşlar. Sedoş, Sedoş. Aa, İpek sen ne geziyorsun burada? Sedoş beni bu güneşten kurtar lütfen. Ne hale geldim? Ada beni balkonda unutup odasına gitti. Ay inanmıyorum İpek sana. Gel gel hemen. Gel hemen, demek odasında. Ay İpek, yanakların kıpkırmızı olmuş senin. Sedoş mahvoldum, piştim ben. Tamam gideyim de o adaya kızayım, tamam mı? Seni neden balkonda bırakmış? Ada! Ada! Ah!
Efendim, bebeklerine yemek hazırlıyorum.
Ne yapıyorsun anneciğim? Bebeklerine yemek mi hazırlıyorsun?
Hı hı.
Ama Ada o benim tavam.
Evet.
Benim tavam, mutfağın tavasını almışsın. Senin tencerelerin var anneciğim, oyuncak tencerelerin.
Ben oyuncak tencereyle oynamak istemiyorum.
Başka nelerimi aldın Ada? Ada bunlar benim kahve fincanlarım. Bunları da almışsın. Ne zaman aldın sen bunları?
Birazdan.
Birazdan. Ada onları sakın kırmıyorsun, tamam mı? Onlar benim kahve fincanlarım.
Tamam.
Ada bu arada İpek'i balkonda unutmuşsun. Haberin var mı bilmiyorum. Güneşte, havuzun kenarında.
Haberim var ya.
Haberin var. Peki neden bıraktın anneciğim? Bak kıyafetleri de yok.
Çünkü orada havuzda yüzsün diye.
Tamam İpek'cim havuzda yüz diye bırakmış, ne yapalım? Birazdan o zaman İpek'in kıyafetlerini giydir, tamam mı?
Tamam.
E bebeklere ne yemek yapıyorsun?
Tabii ki de kruvasan yemeği.
Peki bebeklerin yiyecek mi? Bence bebeklerin kruvasan için biraz küçükler.
Bir şey olmaz. Zaten büyük, zaten ablalara vereceğim. Şimdi koyalım.
Bebeklerine mi yedireceksin şimdi?
Evet.
Ya Allah Allah, almış benim tavamı da her şeyimi de. Bir daha bana sormadan alma ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi yedir bakalım bebeklerini. Mama yedikten sonra ne yapacaksınız?
Havuza gireceğim kıyafetlerimi çıkarıp.
Havuza mı gireceksiniz?
Hı hı.
Ama bu sefer bak İpek'i bıraktığın gibi bu bebeklerini de havuzda bırakma da, tamam mı?
Tamam. Mamasını yedirebilirim.
He, sadece Gül'ün karnını doyuracaksın o zaman.
Evet. Çünkü böyle çok fazla çıkmış. Ya durmadan ağlıyor.
Diğerleri yedi mi?
Her diğerleri yedi. Gül yani durmadan ağlıyor.
Aa, acıktığı için mi ağlıyor?
Hı hı.
Ay yazık, kıyamam Gül'e. Yedi mi peki şimdi?
Evet, bitirdi.
Ama önlüğünü takmadı.
Aa, anne.
Evet, önlüğünü takmadın.
Üstüme hep dökülmemiş. Zaten yemeği bitmedi. Onu tak bakalım Gül. Küçük Gül.
Küçük Gül.
Arısı.
Aa evet döküldü bak, önlüğüne döküldü, gördün mü?
Gördüm.
Eğer önlüğü olmasaydı ne olacaktı?
Dökülecekti.
Kıyafeti kirlenecekti değil mi?
Hı hı. Tamam, şimdi daha da havuza gidiyoruz.
Hadi bakalım havuza girin bakalım.
Ben bunu sokmayacağım ama.
Gülü sokmayacaksın değil mi? Çünkü gülün pilleri var. E İpek'in Nilo'yu Alyoş'u al o zaman.
Tamam, seni buraya bırakıyorum bugün. Sen de gel. Sen de. Hı, üstünü çıkartalım Gül. Ay tamam, sen de bu. Sen bu. Hadi havuza.
Ne yaptınız adacığım? Kıyafetlerini değiştirdin mi bebeğinin?
Hı hı.
Ay hepsini mi havuza sokacaksın adacığım?
Evet.
E, yardım etmemi ister misin? Oo Ada çok güçlüsün. Bütün bebeklerini aldın. Arkadaşlar Ada bütün bebeklerini aldı. Doğruca havuza gidiyoruz. Eyvah Nilo'ya düştü. <laughs> Tamam ben alıyorum. Ya yavaş kafamı acıttınız. Tamam Nilo'yacığım affedersin.
Yeni geldik.
Yeni terlikler. <laughs> Hadi bakalım. Ada sen de girecek misin havuza?
Gideceğim.
Tamam şortun kısaya böyle gir. Mayo giymene gerek yok. Evet. Nasıl yapacaksın şimdi?
Ay havuzda böcek var.
Ne yaptın? Ne böceği?
Bak.
Aa nerede?
Kocaman.
Aa havuzda böcek var diyor Ada. Ya minicik bir şey olmaz.
Aa havuzda köpek balığı var.
Köpek balığı da var. Ay Ada köpek balığı bebeklerini yemesin. Hadi bakalım havuza. Ay yavaş. Yavaş Ada. Evet. Yavaş kızım. Bebekleri kaldırıp kaldırıp attın karpuz gibi. Nasıl oynayacaksın şimdi havuzda?
Mayomu giyip oynayacağım.
Tamam oyna. Şortun kısa zaten bir şey olmaz. Bebeklerini yüzdürebilirsin. Yüzdür bebeklerini.
Ama oturusuna giyiyor benim.
Oturmak mı istiyorsun?
Hı hı.
E oturacaksan mayo giymen lazım. Bu seferlik bebeklerini oynat. Gel gel bebeklerini oynat gel.
Mayomu giyeceğim ben.
Gitme bir yere. Bak köpek balığı geliyor yiyecek sizi, kaçın. Köpek balığı. İpek yedi köpek balığı.
Evet, İpek soğancı kayboldu.
Kayboldu mu?
Hı hı.
Saklandı mı? Arkana saklandı bence. E Ada tekneyi de alabilirsin Barbie'lerini.
<laughs> Benim canım yüzesim geldi ya benim. Benim yüzesim geldi ya.
Barbie'lerini de al. Yüzesin mi geldi?
Aa, ben birliğimi getireceğim.
Barbie'lerini mi getireceksin? İyi hadi Barbie'leri de tekneye bindiririz. Ne yapalım? Evet, Barbie'leri de tekneye bindirelim. Evet. Bence deniz kızını da al. Evet, deniz kızını da al. Tamam. Dur, diğer deniz kızını da ben alayım hadi.
Gel gel.
Al bakalım.
Sen de kocaman bir yer.
<laughs> Yavaş yavaş.
<laughs> Hop. Aa, bir tane daha. Daha eksik. İşte. Ben. Sen de. <laughs>